Şimdi şuradan gidebiliriz. Evet. Şu otobüsü geçeyim ben abicim. Çok kafa ötüledi. Motor kucağımdaymış gibi gittim resmen. Evet. Oh, buralara da yama yapmışlar. Çok harika olmuş. Ne güzel ya. İşte bu abi. Yol medeniyettir ya. Düzgün yolun gözünü seveyim ben. Aynen devam. Hep böyle. Mikrofonumuza da bakalım. Evet. Beylerbeyi'ndeyiz. Evet, Dualtron Popüler ile Beylerbeyi'nde sürüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Bu araçlar şuradan gidelim biz de. Biz kendimizi sağa atalım abicim. Şuracıktan. Geç abi geç, neyse. Tamam, sıkıntı yok. Birbirimize yol vereceğiz abi. Acelemiz yok. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. O yüzden trafikte saygı, sevgi her şeydir. Hoppa. Hop. Devam ediyoruz. Evet, Beylerbeyi'ni geçiyoruz. Beylerbeyi tünelinden geçiyoruz.
Abla dikkat et, gözünü seveyim. Aman aman. İyice sağına soluna bakmadan yola sakın atlama ablacığım. Allah korusun. Evet, Paşa Limanı'na geldik. Hoppa. Üsküdar Paşa Limanı. Ulan çukur çıkar önümüze kocaman. Bu kadar rahat gitmeyelim. Biraz mesafe bırakalım. Lap diye kocaman çukur çıkar. Evet, otuz dokuz dakikada da buraya gelmişiz. Hiç acele etmeyelim abicim. Bu işlerin şakası yok. Düzgün düzgün efendi efendi gideceğiz. Trafik hayattır. Bambaşka bir hayattır.
Evet, Üsküdar'a geldik sayılır. beş yüz altı yüz metre sonra Üsküdar meydanda olacağım. kırk bir dakikada, kırk iki dakikada gelmişiz. Eko modda evden Üsküdar'a. yirmi üç yok olur mu? Tabii yirmi üç kilometre işte. yirmi iki nokta altı. dört yüz metrede öyle desen yirmi üç kilometre meydan aynen. Evden yirmi üç kilometre Üsküdar meydan. yirmi üç kilometreyi Eko modda Dualtron Popular kırk iki dakikada geldi arkadaşlar. Ortalama otuz iki kilometre hızla. Evet, Üsküdar meydandayız.
Herkese Üsküdar Meydan'dan selamlar. Orada bir kesiklik varmış. İyi ki düşmedik ha. Vallahi. Şuradan var mı oraya çıkış ya? Ha, var galiba. Şu İstanbul yazısının oraya çıkayım. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Ne yapmışız? Dediğim gibi yirmi üç nokta iki kilometre kırk dört dakikada buraya gelmişim. dokuz bin beş yüz altmış dokuz kilometre olmuşuz. Ortalama otuz bir kilometre hızla. Kalan voltaj şu anda elli dört nokta dört volt. Evet, Üsküdar Meydanı'ndan herkese selamlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.